Her yıl kırtasiye yardımda bulunduğumuz gibi bu yılda Allah'ın izniyle kırtasiye yardımında bulunmaya başladık. Niyetimiz bu yılda binlerce yetime, Türkiye geneli binlerce yetime kırtasiye malzemesi ulaştırmaktır. Yetimlerimizin ihtiyaç, ihtiyaçları çok fazladır. Babaları vefat ettiği için evlerine gelirleri gelmiyor. Tespit ettiğimiz maddi durumlarının kötü olduğunu tespit ettiğimiz yetimlere her ay düzenli olarak e, nakdi yardımda bulunduğumuz gibi kırtasiye yardımda da bulunuyoruz. Vakıf olarak iki bin on yedi yılından bu zamana kadar her yıl düzenli olarak eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte kırtasiye yardımına başladık. Siz hayırseverlerimizin yardımlarıyla bu e, hayrımızı gerçekleştiriyoruz. Sizlerden dileğimiz binlerce değil on binlerce yetime ulaştırmaktır bu yardımları. Sizlerin destekleriyle daha fazla yetime ulaşmayı hedefliyoruz.